İyimser ve umutlu olmamızı etkileyecek bir zihniyet modeliyle bugün karşınızdayım. Var yok yerine az çok zihinsel yaklaşımı ve zihniyet modeli. Var yok ne demek? Sıfır ve bir diye bakabilmek hayata ya da siyah ya da beyaz. Bir şey ya hep vardır ya hiç yoktur yaklaşımı ki başımızı çok sıkıntıya sokan bir durumdur. Örneğin kilo verirsiniz üç kilo, istediğim kiloya gelmedim onun için başarısızım. Yok. Ya da bir şekilde yüzde yüzü karşılayamadığınız her durumda başarısızlık duygusuyla kendinizi kötü hissedersiniz. Az çok ise iyileşmeyi ifade eder. Düne göre daha iyi bir yerdeyim. Başladığım yerden daha iyi bir yerdeyim yaklaşımı dünden daha çok ya da dünden daha az bir yerdeyim dediğinizde o zaman az çok zihniyet yaklaşımı devreye giriyor. Ben günlük hayatımda bireysel koçluk yapar iken sabırlı olmayı konuşan bir danışanımın ya yine hala sabırlı değilim, sabırlı olmadığım durumlar var diye serzenişte bulunduğunu görüyorum. Peki eskiye göre daha sabırlı mısın diye sorduğumda evet evet yüzde yetmiş seksen azaldım diyor. Fakat o yüzde yirmi otuzun olması var yok yaklaşımına takıldığı için bir şekilde kişiyi hala başaramadım, beceremedim, yapamadım duygu haline sokuyor. İyileşmeyi ve bir şekilde yol aldığımızı ifade eden zihniyet modelinde, yani az çok yaklaşımında olmamız gerekliliğinin altını çizmek istiyorum. Eğer başladığım yere göre bir iyileşmem varsa, bir yerlerde biraz daha iyiysem, hiç yoktan daha iyi olma yaklaşımıyla kendimi daha umutlu ve iyimser hissederim. Ve biz maalesef bazı konularda çocuklarımıza tamamen başarısız ya da tamamen başarılı, seksen alan bir çocuğun başarısız olarak hissetmesi seksen gibi bir notu görmezden gelmemize sebep oluyor. Var yok hayatın içerisinde olmayan bir şey. Az çok ise bizi rahatlatan ve konfora itek-, itekleyen ve konforun içinde yaşamamıza yardımcı olan bir zihniyet yaklaşımı.